125 gram kadar margarin veya da tereyağımız, 1,5 su bardağı kadar sütümüz, 1,5 su bardağı kadar sıvı yağımız, 1 adet yumurta sarısı üzerine akını içine kullanıyoruz. 2 paket kabartma tozumuz, ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 4,5 su bardağı kadar unumuz, 125 gram kadar margarin veya da tereyağı, 1,5 su bardağı kadar sütümüz, 1,5 çay bardağı kadar sıvı yağımız, 1 adet yumurta sarısı üzerine akını içine kullanıyoruz. Ondan sonra 2 paket kabartma tozumuz, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 4,5 su bardağı kadar da hemen unumuzu kullanıyoruz. İçi içinse 200 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 2 adet biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber kullanıyoruz. İçi içinse 200 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 2 adet biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz ve karabiber kullanıyoruz. Öncelikle hemen güzelce bir şekilde bir geniş kabımıza içine unumuzu ilave ettik. Ondan sonra tuzumuzu, kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ondan sonra tekrar içine bir adet yumurta akını ilave ettik. İçine hemen margarinimizi, sıvı yağımızı, sütümüzü ilave ediyoruz. Onunla beraber hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamurumuzu hazırladıktan sonra bezelere bölüyoruz. Ondan sonra tekrardan tavamıza yağımızla beraber soğanımızı, biberimizi kavuruyoruz. Kıymamızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ondan sonra iç harcımızı hazırlıyoruz. İç harcımızı hazırladıktan sonra hamurumuzu içine dolduruyoruz ve üzerine yumurta sarısıyla süslüyoruz. Tekrardan süsleme ve çörek otuyla beraber süsledikten sonra fırına gönderiyoruz. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli.